Kalkın, aldım yıllık izni müdüriyetten, tatile gidiyoruz hadi.
Ee, o zaman ben dondurma yemeye başlayayım şimdiden. Aha nereye? Antalya kuzenlerin yanına mı?
Yok, Ayvalık'ta üç günlüğüne ev kiraladım, oraya gidiyoruz. Kalk.
Ya hayır yine mi baba, ne olur biz memur ailesiyiz, atma yazlıkçıların içine bizi.
Hadi toplan, al oğlum bak kablolu kulaklığı, gömlek, pantolon, bunları giy. kırk derecenin altında bütün gün sahilde git gel, böyle Afyon'dan geldiğimiz belli olsun. Hadi.
Sude aşko Eylül'e kadar buradayız değil mi? Deli misin aşko, tabii ki de Eylül'e kadar buradayız. Tuğcan nerede? Salak gelmedi hala aptal. E, gelmeyecek Tuğcan, batmıştır oğlum. Daha battıkları için Tuğcan'ın ismini babası Enes olarak değiştirmiş. <laughs>
Okey salak, kim kimle çıkıyor embesil?
O zaman ben Göktuğ'layım. Ben Timur'layım.
Ya yürü hadi oğlum, şu kardeşini gezdir, bize eşyaları yerleştir.
Abi gemilere baksak ya.
Tamam sus ve yalamaya devam et.
Kanka biz Timur'la ayrıldık, o zaman ben bugün Göktuğ'la çıkıyorum değil mi?
Tamam gerizekalı.
Bugün ben Tuğhan'layım, Melodi'de Timur'la çıkıyoruz.
Oğlum hiç arkadaşım yok lan, git tanış işte. Ya baba Göktuğ, Timur adamlar Hun İmparatorluğu gibi, nasıl gireyim aralarına ben Hasan diye. İyi o zaman kardeşini gezdir gel hadi.
Abi hadi balıklara bakmaya gidelim.
Ya bir sus lan sen de, yürü.
Anne arabaya götürüyorum valizi. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Yok hayır sorma, git Allah aşkına.
Biz beach voley yapacağız da arkadaşlar, katılmak ister misin? Bir de akşam yat falan turu yapacağız.
Ya a**, biliyorum işte böyle olacağını hep son. Abla bizim paramız üç kadarlıktı, biz gidiyoruz.
Hadi ya, gidiyor musun? Aslında ben iki gün önce senden hoşlandım söyleyecektim ama çıkmam gerekenler vardı o yüzden.
<laughs> Baba yapacağım.